Allah'ım şu an yanmakta olan ormanlarımızın yağmur bereketiyle sönmesini nasip-i müyesser eyle. İzin ver. Öyle bir yağmur yağdır ki, öyle bir yağmur yağmasına izin ver ki tüm orman yangınlarının sönmesi nasip olsun. Allah'ım sen bizlere merhamet eyle. İyi kulların hatırına bizlere merhamet eyle. Bile bile o güzel ormanlarımızı yakan, yaktıran varsa onları El-Gahhar isminle kahru perişan eyle. Onlara fırsat verme. Şimdi az önce haber aldım. on tane şehidimiz var. Allah'ım ailelerine, ülkemize sabırlar nasip eyle. Allah'ım ormanlar bizim ciğerimiz. Bizleri ciğersiz bırakma ya Rabbim. Bırakmalarına izin verme ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zülziletil ardu zilzâleha ve ahracetil ardu eskâleha ve kâlel insânu mâ leha yevme izin tuhaddisu ehbâreha bi enne rabbeke evhâleha yevme izin yesdurun nâsu eştâten liyarav a'mâlehum femen ya'mel miskâle zerratin hayran yarah ve men ya'mel miskâle zerratin şerran yarah. Amin, amin, amin. Ya Rabbel alemin. Sen bizleri affeyle, sen bizleri bağışla, sen bizleri helak etme.